Yavaş boş.
Adana yolculuğu başladı. Ali Kaptan otobüs kaptanı oldu.
Uçak yerleri.
Hayırlı yolculuklar. Evet, Mersin la.
İyi iyi.
Uykun var mı hala?
Yok yok, uykum falan yok.
Yok mu? Tırcının da bugün iyi var. Otobüs şoförlerle barışarak gidersin diyor.
Evet.
Ya sen de lan şimdi mavin gibi görünüyor.
Hı?
O tarafı kamerayı kapatmaydın hiç o tarafı. Ben o zaman mavin oldum belli olsun. Şuraları ne sileyim lan?
Toz yok ki.
Aynaya neye bakalım lan?
Ya çekmiyor ya. Yaklaştırdın mı? Ne yaptın onu almıyor. Yaklaştırırsın ya. Çekmiyor.
Çekiyor ya lan.
Seni almıyor.
Sıfır.
Sağa bakar mısın abi?
Abi sağ bak. Nasıl mavisin? Bir de ya.
Ben nasıl kaptanım? Az bekle abi.
Tamam, bekliyorum abi.
Devam et yavaş yavaş. Açıl.
Sağ serbest. Serbest mi?
Tamam, serbest.
Tamam.
Ne şoför var ya.
Ben bir hata yaptım da.
Şoförlükten bahsediyordun.
Heh.
Batırdın işi.
<laughs> Nasıl mavisin değil.
He.
Kamera burada, sen elin kamerada duruyor.
Seni almıyor ya.
Gidiyor bam lan, gidiyor.
Ha, karanlık oldu.
<laughs> Adam.
Nasıl oluyor? Işıklı ya yol. Benim çok yavaş atıyor.
Ha?
Facebook'a çok yavaş atıyor. Ben sinirleniyorum, iptal ediyorum videoları.
Yollarda yavaş atar biliyorsun.
Ama bu Wi-Fi ortamına da mesela.